Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar valiz hazırlığı yapıyoruz. Arkadaşlar genelde çok fazla çekmiyordum video uzun zamandır. Bu yüzden birazcık unutmuşum olabilirim. Neyse arkadaşlar, bugün işte sizlerle birlikte valiz hazırlayacağız. Burada gördüğünüz gibi 3 tane valiz tarzı çanta var. Bu valiz de bu makyaj çantası, bu da normal böyle bir çanta. Giderken bu üstü giyeceğim. Bunu yeni aldım. Şimdi valizimi açıp hep tüm alacaklarımı koyacağım. Şimdi arkadaşlar bu arada ben evimi birazcık yeniledim. Yeni güncelleme geldi sonuçta. İşte. Şimdi arkadaşlar ben bunu almak istiyorum. Bu çok güzel. Yepyeni bir pijama. Bu arkadaşlar crop tarzı böyle pantolon. Bunu çok sevmiyorum ama arkadaşlar orada birazcık uzun süre kalacağım için arkadaşlar bunu almak istiyorum. Bu da arkadaşlar bir tane böyle crop. Bunu bir videoda giymiştim sanırsam. Bunu da alacağım. Bu arkadaşlar yeni gelen güncellemeyle birlikte gelen bir kıyafet. Ve bu da bence çok güzel. Bana yakışacağını düşünüyorum. Hiç giymedim. Sonra arkadaşlar bu da Iva'dan aldığım şey. Ve arkadaşlar bu da yeni aldığım bir şey. Elbise. Bu croplu pantolon tarzında alacağım. Bu arada raflarım çok karışık. Barkın da yanımızda <laughs> diyor. Bunu alacağım arkadaşlar. Belki hava soğuk olur diye. Ama yani çok soğuk olacağını sanmıyorum. Bu sıcakta zaten hepimiz yanıyoruz. Bu güneş gözlüğünü alacağım giderken yanıma. Burada çantalar var. Bunların alabilirim. Çünkü hani böyle işte plaja falan giderken. Bu arada arkadaşlar biz otele gitmiyoruz. Yazlık evimize gidiyoruz. Burada bir sürü güneş gözlüğüm var. Her gün kombinime göre güneş gözlüğü takacağım için bu güneş gözlüklerinin hepsini alıyorum. Bu da Iva'dan aldığım elbise. Bu arkadaşlar croplu bir şey. Bence çok güzel. Arkadaşlar bir de hava çok sıcak olduğu için böyle bir gecelik alıyorum. Bu rafta ne var? Bura boşmuş <laughs> arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar şey alacağım kıyafet olarak. Mayon nerede Cansın derseniz ise arkadaşlar ben mayolarımı attım. Çünkü hiçbirini beğenmiyorum. Bu yüzden bu kadar. Bu arada arkadaşlar tek gitmiyorum tatile. Arkadaşlar Barkın.
Nicholas geliyor.
Nicholas mı?
<laughs> Yani makine kafalı koltuk Barkın.
Evet, Barkın ve makine kafalı ve koltukta geliyor.
Evet.
Şimdi arkadaşlar Makyaj çantamı hazırlayacağım.
Değil yani.
Bunun içine gözlüklerimi koyayım. Plaj çantası tarzı kullanacağım bunu da zaten.
Bir de
Onları koymadan
tek gitmeyeceğim ben de. Bir de kim gelecek söyleyeyim mi? Aşkım.
ya Barkın.
<laughs> Sonra da
Şimdi arkadaşlar hemen bunu hazırlayalım.
şimdi bak arkadaşlar.
Arkadaşlar bu parfümü ben kabıyla götürmeyeceğim. Çok kalabalık olur. Ama yani her an bir şeyle kabıyla götürebilirim. Neyse içinde kalsın bunun. Bunu alacağım zaten. Bu çok güzel kokuyor bu parfüm. Arkadaşlar bu da böyle. Çok güzel bir hediye. Aslında hediye değil. Neydi?
Hav hav.
Arkadaşlar sürpriz hediyelerden gelmişti bu. Ben de bunun mor olduğu ve ben mor delisi olduğum için koydum böyle. Çok tatlı duruyor bence. Bu fırçalarımın hepsini alacağım. Bu fırçaları çıkarmam gerekecek. Ne olmuş burada? Bak, bug'ın üstüne bug olmuş. Neyse alalım.
Bakın üstüne bakmamız.
Arkadaşlar şu fırçamı alayım. Şunu ve şunu alayım. Bu gereksiz bence. Bunu alıyorum arkadaşlar. Çünkü akşamları fotoğraf çekineceğim.
Çekinsin.
Arkadaşlar bunu valizime koyacağım çünkü makyaj çantasına sığmıyor. Allığımız olmazsa olmaz arkadaşlar.
Sincap.
Ve bu kadar.
Miau.
Burada arkadaşlar burada fondötenim, maskaram, rimelim yani.
Ha.
Alamıyorum arkadaşlar. Gloss'umu alayım tabii ki.
Sen dostun yok mu ki?
Sonra makyaj temizleyici, makyaj pamuğu alalım. Yani arkadaşlar tüm her şeyimi oraya taşıyorum gibi oldu.
Sonra zaten taşınıyorsun ki.
Yok taşınmıyorum bakın ne alakası var ya. Benim evim güzel gayet.
Benim de gel.
Rimeli ve arkadaşlar fondötenimi alırsam.
Belki komşu benim evimi iste demiştir. Sen de taşınıyormuşsun. Komşunun evine taşınıyorsundur. Ne diyorum ben ya?
Arkadaşlar çok az yer kaldı şu anda. Makyaj temizleyicimi alıyorum.
Kımın
Arkadaşlar bakın bir şeyler yapıyor ama. Telefonum olmazsa olmaz zaten. Burada arkadaşlar ojelerim var. Ben oje sürmeyi hiç sevmiyorum ama çünkü hayır, evet parlatıcı seviyorum ben sadece.
parlatıcı sürüyor. Bir de parlatıcı.
Parlatıcı evet.
Parlatıcı.
Arkadaşlar valizlerimi kapatıyorum. Yanıma ekstradan bir çanta olarak bunu alacağım için buna koyacağım.
Ya dur, dur. Bir de kremin vardı ya, dur daha sürüyordu.
Ha, onu da aldım.
Şunu.
Ha, aldım.
Buradan almış.
Şimdi arkadaşlar bunu da şu çantamıza koyalım. Okey. Şimdi bunlar okey bence. Arkadaşlar bir şey alacağım buradan. Şuradan bakalım.
Ah.
Arkadaşlar tabletimi alacağım.
Benim köpeğim yok mu?
Ne bileyim ben senin köpeğin.
Var.
Arkadaşlar bu köpeği köpeği diyorum ya. Bunu da alıyorum. Telefonumu da bu çantanın içine koyayım. Hatta ben kendime ayrıyetten bir çanta yapayım arkadaşlar. Çünkü bugün akşam yola çıkıyoruz. Şimdi hemencecik şöyle koyalım. Umarım sığar. Tabletimin şeyini de almak istiyorum. Bu arada arkadaşlar köpeğimi götüremeyeceğim oraya. Çünkü orada çok fazla köpeğime bakacağım ya da başka uğraşacağım yeri konuşamadım ya. Uğraşmak yerine arkadaşlar köpeğimi böyle hani köpekleri, hayır köpekleri ve kedileri emanet edilen yer var ya, köpek oteli gibi.
Veterin.
Sanırım ora. Oraya verdim işte. Orada şu anda köpeğim. Bunlar böyle arkadaşlar. Şimdi şunları
Çocuk tek başına mı yani?
arkadaşlar birazdan Barkın gelecek. Bu valizleri alacak ve arabaya bineceğiz. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bu kadardı arkadaşlar. Çünkü benim tatil valiz hazırlığım bu kadar.
Arkadaşlar.
Size çok ama çok seviyorum. İnşallah yarın tatile, yani yazlık villamıza varıp orada bir tur çekmek istiyorum.
Ya bugün çekse.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ay kanal abone olmayın. Daha videomuz bitmedi arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Sizleri çok ama çok seviyorum.
Arkadaşlar ben sizi seviyorum. Arkadaşlar.
Barkın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.